Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Homm Bitkisel ekip lideri Ecem Ateş. Nedir bu Homm Bitkisel dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü gerçekten günümüz şartlarında artık Homm Bitkiseli duymayan kalmadı diye düşünüyorum. Özellikle girişimciliğe açık olanlar, hayalleri olanlar, hedefleri olanlar, kendileri için, aileleri için, çocukları için daha güzel bir gelecek isteyen herkes bence artık Homm Bitkisel'i duymuştur diye düşünüyorum. Benden dinlemenizi istedim ayrıca. Önce kendimi tanıtmak istiyorum. Sonrasında da işimizi anlatmak istiyorum sizlere. Arkadaşlar ben Ecem Ateş. 6 yıl önce ben de sizler gibi evimin konforunda çocuklarıma bakarak yapabileceğim bir iş arayışına girdim. Çünkü biliyorsunuz ki biz kadınlar olarak dışarıda çalışmak çok zor değil mi? Dışarıda çok zorlu şartlar altında çalışan kadınlar var. Aldıkları maaşları yemek, yol, onun dışında giderler derken böyle tamamen aldıkları para, çocukların kreş parası, bunlara çıkıldığında kadınların dışarıda çalışmaları hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Çünkü neden? Kadınlar dışarıda da çalışıyor, eve gelip evde de çalışmalarına devam ediyorlar. Hem bedenen hem ruhen yoruluyorlar, eziliyorlar, çocuklarından ayrı kalıyorlar. Ben bunlara karşı çıktım ve dedim ki başka bir yol olabilir. Evimden yapabileceğim bir işim olabilir, çocuklarımla yapabileceğim bir işim olabilir derken böyle bir ticarete başladım. İlk network'üm, daha önce network yapmadım, hiçbir deneyimim yok. Sadece tek başıma ben bu işi denemek istiyorum diyerek bu sektöre dahil oldum. Arkadaşlar Homm Bitkisel firması hayallerinize uzanan bir kapı olarak düşünebilirsiniz. Peki bizler neler yapıyoruz? Öncelikle arkadaşlar marketini değiştir sloganı çok fazla duydunuz değil mi? Marketimizi değiştirerek, yani marketten bu ürünleri bizler almıyoruz da kendi firmamızın banyo temizleyicimiz, yağ çözücümüz, hemen şöyle göstereyim, leke çıkarıcımız, Oxy Power'ımız, bunu zaten tanıyanlar biliyor, dillere destan ürünümüz, bütün evde en büyük kurtarıcılarımızdan bir tanesi. Saçlarımız kırılmasın, biz kadınlar saçlarımızı kolay taramak isteriz, acımasını isteriz, dökülmesin isteriz. Bu da bizim keratin sütü spreyimiz. Burada görmüş olduğunuz ürünler bizim yüzlerce ürünümüzden sadece birkaçı. Ama ben size marketini değiştir sloganını anlatmak için bunları göstermek istedim. Arkadaşlar marketini değiştir sloganı tam olarak böyle bir şey. Bizler bu ürünleri marketten aldığımızda market bize bir şey veriyor mu? Vermiyor. İndirim veriyor mu? Vermiyor. Diyor mu? Ya gel şu kadar da benden olsun ya. Ya da ya şu hediye de benden olsun diyor mu? Demiyor. Ama Homm Bitkisel bize diyor ki arkadaşlar, ya diyor Ecem diyor sen bu 4 ürünü aldın ya diyor. Bu da benden sana hediye olsun diyor. Yani şirketimiz o kadar güzel bir şirket ki arkadaşlar. Peki bizim nasıl ürünlerimiz mevcut? Bu işte nasıl kariyer yapabiliriz? Nasıl ilerleyebiliriz? Aşama aşama anlatalım.
Öncelikle ürün gruplarımızdan bahsetmek istiyorum. Kişisel bakım ürünlerimiz var, tamamen bitkisel temizlik malzemelerimiz, cilt bakım ürünlerimiz, saç bakım ürünlerimiz. Onun dışında fonksiyonel ürünlerimiz var arkadaşlar. Bunlar nedir diye soracak olursanız egzama, sedef, mantar, nasır buna benzer rahatsızlıkları tedavi edici ürünlerimiz mevcut. Bunlar fonksiyonel ürünler grubuna giriyor. Takviye gıdalarımız, diş macunlarımız, yani ürün yelpazemiz çok geniş. Şimdi burada anlatmakla bitiremeyiz. Kısaca şöyle düşünün. Bu ürünleri aslında bizler ve etrafımızdaki insanlar zaten eczanelerden ya da aktarlardan ya da gidip marketlerden temin ediyorlar. Çok güzel çaylarımız var, kahvelerimiz var. Yani ürünlerimizin hepsi birbirinden güzel. Kişisel bakımda da, renkli kozmetikte de iddialıyız efendim. Evet arkadaşlar, şimdi peki buradan nasıl kazanç elde edebiliriz? 3 farklı şekilde ilerleyen iş ortaklarımız var. Şimdi bazı iş ortaklarımız der ki, Ecem Hanım ben bu sistemden para kazanmak istemiyorum. Onlar kullanıcı iş ortaklarımızdır. Bütün ürünleri sisteme dahil olduklarında %30 indirimli bir şekilde alırlar, kullanırlar. Peki bazı arkadaşlarımız nasıl ilerliyorlar? Onlar da satış odaklı ilerliyorlar. Satış odaklı ilerlemek şu şekilde arkadaşlar. Bu ürünü %30 indirimle alıyorum. %30 karlı bir şekilde satıyorum. Aynı zamanda da hediye ürünlerim geliyor. Onları da %100 karlı bir şekilde satıyorum. Hediye ürünlerimizi ben burada örnek olarak gösterdim. Sürekli sistemde 2 günde bir değişen hediye ürünlerimiz mevcut arkadaşlar. Peki ben satış yapamam diye korkanlar olacak mı? Evet, yakaladım sizi. Ben satış yapamam diye korkuyorsunuz değil mi? Yine de bu işte başarılı olabilirsiniz arkadaşlar. Sisteme dahil olursunuz, ürünlerinizi kullanırsınız. Daha sonrasında da arama yapmayı öğrenirsiniz, eğitimlere katılırsınız, kendinizi geliştirirsiniz. Bizler de sizin elinizden tutarız. Bu işi nasıl yapabilirsiniz? En ince detayına kadar öğretiriz, anlatırız. Yeter ki ilk adımı atın. Ben bu işe ilk başladığımda tek başıma başladım. Hiçbir şey bilmiyordum. Tek bir arkadaşımla birlikte şirkete gittik, işi dinledik. Ama şu an 35 binden fazla iş ortağımla yoluma devam ediyorum. O yüzden sizlerden ricam, bir kadın isterse bence her şeyi değiştirebilir. Günümüz Türkiye'sinde ek bir iş herkesin hakkı mı? Herkesin hakkı. Herkesin ihtiyacı mı? Herkesin ihtiyacı. Çünkü maalesef ki günümüz Türkiye'sinde her şeyin fiyatı ortada. O yüzden sizlerden ricam, ek bir gelir arayışınız varsa, kendiniz için, çocuklarınız için daha güzel bir hayat istiyorsanız yapmanız gereken tek şey benimle iletişime geçmek. Instagram'dan Ecem Ateş Official diye arattırdığınızda otomatik olarak beni bulabilirsiniz. Oradan yazan herkese birebir işimizi anlatmak için burada olacağım. Şu görmüş olduğunuz ödüller benim 6 yılda almış olduğum ödüller. İnşallah çok daha güzelleri sizin olsun. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.